Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan açıklamaya göre koronavirüs sebebiyle maalesef yüz otuz altı kişinin daha hayatını kaybettiği açıklandı. Koronavirüs sebebiyle maalesef yüz otuz altı can daha aramızdan ayrıldı. Buradan hayatını kaybeden yüz otuz altı kişiye Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Test sayısı üç yüz altmış dört bin dört yüz yirmi altı, vaka sayısı elli dört bin yüz, vefat sayımız ise yüz otuz altı, iyileşen sayısı olaraktan altmış sekiz bin sekiz yüz doksan beş rakamı açıklanmış durumda Bakan Koca tarafından yapılan açıklamada. Hem vaka sayıları hem vefat sayıları ciddi seyrini hala da korumaya devam ediyor. Bundan dolayı da sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uyalım çağrıları da yapılmakta. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.